Bu hikaye, duygusal ve travmatik bir yolculuğu anlatıyor. Ayşe, genç ve güzel olduğunu düşünür, ancak güzelliğin ona yalnızca acı getirdiğini fark eder. Evliliği, temiz kalpli bir adam olan Emrah ile başlar, fakat zamanla üvey oğlu tarafından büyük bir travmaya uğrar. Başlangıçta, üvey oğlu ile iyi bir ilişki kurmaya çalışsa da, evdeki huzursuzluk ve tehditkar davranışlar, her şeyin değişmesine yol açar. Ayşe, fiziksel ve duygusal sınırlarının sürekli ihlal edilmesine rağmen, kocası Emrah'a olan sevgisini yitirmez. Zamanla Ayşe, korku ve utanç içinde yaşamaya başlar. Üvey oğlu, ona sürekli psikolojik baskı yapar, fakat bu durumu kocasıyla paylaşamaz çünkü oğlunun intihar tehdidi vardır. Ayşe'nin yaşadığı bu korku dolu günler, yıllar boyu sürer. Üvey oğlu, üniversiteye gitse de, tatillerde eve döner ve aynı baskılar devam eder. Ancak bir gün, Ayşe, üvey oğlunun başka birine aşık olduğunu öğrenir. Bu haber, Ayşe için bir kurtuluş gibi görünse de, içindeki derin yara tam olarak iyileşmez. Ayşe, hayatına devam etmeye çalışırken, geçmişin gölgeleri peşini bırakmaz. Ama bir gün, bu hikayeyi yazarken, içindeki iyileşme sürecinin başladığını fark eder.